Merhabalar sosyal depomcular. Bu dersimizde bakanlığımızın her yıl yapmış olduğu bursluluk sınavının 1. ünite sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Soru 1. Buna göre bireyler arasında sağlıklı iletişimin gerçekleşmesi aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? İletişim, bireyler arasında gerçekleşen duygu, düşünce, davranış ve bilgi alışverişidir demiş. Karşılıklı olmasına evet, duygu, düşünce ve davranışın veya bilginin karşılıklı gelip gidebilmesi için, bu alışverişin gerçekleşebilmesi için karşılıklı olması gerekir. O yüzden bu doğrudur. B'ye bakıyoruz. Emir cümleleri kullanılmasına hayır. Emir cümleleri hatta iletişimi olumsuz etkiler. C. Karşısındaki kişinin sorgulanmasına. Burada sorgulanma karşımızdaki kişiyi rahatsız edebilir fakat bize yukarıda duygu düşünce alışverişinden bahsettiği için bu da olmaz. D şıkkına bakıyoruz. Başkalarının duygularına ilgisiz kalınmasına hayır. İlgisiz kaldığımız zaman bu duygu düşünce alışverişi olmaz. Ve bize hangisine bağlıdır diye sorduğu için doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Soru 2. Bu metinde aşağıda verilen hangi kitle iletişim aracından söz edilmektedir diye sormuş. Günümüzde yaşanan teknolojik gelişmelerle insanlar dünyanın dört bir yanıyla iki yönlü iletişime girme olanağı bulmuşlardır. Herhangi bir konuda istediği kadar bilgi alma özgürlüğüne sahip olan insanlar keşifleri anında izlemeye başlamışlardır. Bu bilgi ya da haber bu sayede dünyanın dört bir yanına çok kısa sürede yayılmaya başlamıştır. Baktığımız zaman herhangi bir konuda istediği kadar bilgi demiş. Bir kere istediği kadar bilgi dediği için gazete, telgraf ve televizyon olmaz. Çünkü biz gazete, telgraf veya televizyonda bize izletilen şeyi görebiliriz. Ve burada istediği kadar bilgi alma özgürlüğüne sahip olduğu dediği için ve istediği zaman ulaşabilme ve dünyanın dört bir yanına çok kısa sürede yayılmadan bahsettiği için burada bahsettiği şey internettir, yani genel ağdır. Biz internet sayesinde istediğimizden istediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz. Ve dünyanın dört bir yanındaki haberlere anında ulaşma şansımız var. Ve bize hangisinden söz edilmektedir diye sordukları için doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 3. Bu tanıma göre aşağıdaki örneklerden hangisinde empati kurulduğu söylenebilir? İnsanın kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamaya çalışmasına empati denir. Bakalım. A. Annenin 7. sınıfa giden çocuğunu hiçbir zaman odanı toplamıyorsun diyerek eleştirmesi. Burada empati yoktur. Empati neydi? Bizim karşısındaki insanın yerine kendimizi koymamızdı. B. Öğretmenin bir gün önce okula gelmeyen öğrencisine gelmediğinde onu merak ettiğini söylemesi. Burada empati yok. Burada ben dilini kullanmış. Kibar bir şekilde okula gelmediği zamanlar onun için endişelendiğinden bahsetmiş ama bu empati değildir. C. Bir konuşmacının dinleyicilerin yerinde kendisi olsa sıkılacağını fark edip toplantı süresini kısaltması. Bakın kendisini başka insanların yerine koymuş. İşte biz buna empati diyoruz.
D'ye bakıyoruz. Bir öğrencinin okuldan eve geldikten sonra öğretmenin anlattıklarını tekrar etmesi ve ödevlerini yapması burada sorumluluklarını yerine getirmiş. Yani empati ile alakalı bir durum yok. Fakat bize hangisine empati kurulmuştur diye sorduğu için doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 4. Buna göre aşağıdaki etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlardan hangisinin konuşmacıdan kaynaklandığı söylenebilir? Etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlar kaynaklarına göre dinleyiciden ve konuşmacıdan olmak üzere iki grupta toplanır demiş ve bize konuşmacıdan kaynaklı olumsuz durumu sormuş. Bakıyoruz. A. Söylenenleri yanlış yorumlama. Bu dinleyicidir. B. Ön yargılı dinleme. Bakın yine dinleyiciden bahsediyor. Sonuçta dinlemekten bahsettiği için. C. Söylenenleri yetersiz algılama. Yine dinleyici kaynaklıdır. D. Eksik bilgi ve mesaj verme. Bunu konuşmacı verir. Konuşmacı anlatan kişi olduğu için bilgi ve mesajı veren kişi de konuşmacıdır. Ve burada eksik bilgi vermiş olması konuşmacıdan kaynaklı olumsuz durum olmuş olur. Ve bize konuşmacıdan kaynaklı olumsuz durumu sorduğu için de doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 5. İstediğim herhangi bir iletişim aracını kullanabilirim diyen bir kişi temel hak ve özgürlüklerinizden hangisini vurgulamaktadır diye sormuş. Düşünce özgürlüğü, düşünce özgürlüğü nedir? Fikirlerimizi beyan etmekten bahsediyoruz. O yüzden bu düşünce özgürlüğüne girmez. 2. Haberleşme hürriyeti. Evet. İletişim araçlarını biz kullanarak ne yaparız? Haberleşmeyi sağlamış oluruz. Ve burada da haberleşme hürriyetini kullandığını gösterir. C. Özel hayatın gizliliği. Burada özel hayatın gizliliğinden bahsetmiyor. Özel hayatın gizliliği bizim iznimiz dışında bizimle alakalı şeylerin paylaşılmasıdır. Dernek kurma hakkı. Burada dernek kurmaktan da bahsetmiyor zaten. Burada iletişim araçlarından bahsettiği için haberleşme hürriyetine girer. Yani doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 6. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi sözlü iletişime örnek olarak gösterilebilir? Sözlü iletişim konuşarak kurduğumuz iletişimdir. Yüz yüze veya telefonla yaptığımız görüşmelerde kullanırız. Toplantı konuşmaları evet sözlü iletişimdir. Sonuçta yüz yüze karşılıklı yapılan bir görüşme olduğu için, bir iletişim türü olduğu için sözlü iletişime girer. B'ye bakıyoruz. Fax mesajları hayır. Fax mesajları yazılı iletişime girer. Yazarak yaptığımız için. C. Elektronik postalar yine aynı şekilde yazılı iletişime girer. Çünkü yine yazılarak yapılan bir iletişim türü olduğu için tıpkı mektuplarda olduğu gibi. Mektuplarda yine yazılı iletişim türüdür. Ve bize sözlü iletişim sorduğu için doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi sözsüz iletişim türünü örnek olarak gösterilebilir? Sözsüz iletişim neydi? Bizim konuşmayarak veya yazmayarak el işaretleriyle, mimikleriyle anlaştığımız iletişim türüydü. Komşumuzu gördüğümüzde günaydın demek bu sözlü iletişim türüne girer. Arkadaşımıza başımızı sallayarak selam vermek, evet bakın sözsüz iletişime girer. Ne konuştuk ne de yazı yazdık. Mimiklerimizle, el kol hareketlerimizle, baş hareketlerimizle yaptığımız iletişim türüdür. O yüzden bu doğrudur. C. Öğretmenimize sınavdan aldığımız puanı sormak. Bakın konuşarak yaptığımız için bu sözlü iletişime girer.
Hasta olan bir akrabamıza geçmiş olsun demek yine konuşularak yapıldığı için bu da sözlü iletişime girer. Ve bize hangisine sözsüz iletişime girdiğine dair sorduğu için doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi etkili dinleme yöntemlerinden biri değildir diye sormuş. Etkili dinleme aynı zamanda iletişimi olumlu yapardı. Dikkatli bir şekilde dinleme, evet, dikkatli bir şekilde dinlersek etkili dinlenme olur. Ve karşımızdaki daha iyi anlamış oluruz. Ve dinlediğimizi konuşmacıya hissettirme, evet, biz dinlediğimizi konuşmacıya hissettirirsek o da bizim onu dinlediğimizi gördüğü için daha etkili konuşmaya çalışacaktır. Bu da iletişimi hem olumlu yapacak hem de etkili dinlemeye de örnektir. C. Konuşmacının sözünü kesme, hayır. Konuşmacının sözünü kesersek burada etkili dinleme olmaz. Tam tersine iletişimi de olumsuz etkilemiş oluruz. D'ye bakıyoruz. Gerektiğinde soru sormak için not alma. Evet. Biz soru sormak için eğer not alıyorsak bu etkili dinlemeyi gösterir. Çünkü konuyu anladığımızı gösterir. O yüzden bu da doğrudur. Ve bize hangisi değildir diye sorduğu için doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 9. Kişiler arası ilişkilerde empati kuran bir birey için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Empati tekrar edelim. Empati bir bireyin kendisini başka bir bireyin yerine koymasıdır. Bakıyoruz, iletişimde bulunduğu kişiyi yargılamaz. Evet, çünkü onu anlamaya çalışır. Onu yargılamak yerine onu anlamaya çalışır. B. Duygu ortaklığı kurarak insanları anlamaya çalışır. Evet, bakın zaten anlamaktan bahsediyor. Yani kendisini onun yerine koymaktan bahsediyor. C. Konunun gerçekliğini tespit etmeden bir kanıya varır. Hayır. Konunun gerçekliğini tespit eder. Onun yerine kendini koyarak o konuda kendisi olsa nasıl bir tepki vereceğini görür. O yüzden bu empati için geçerli değildir. D. Dış dünyayı karşısındaki kişinin penceresinden görmeye çalışır. Evet. Yani kendisini onun yerine koymuş oluyor. O yüzden bu empatiye girer. Ve bize hangisi empati kuran bir birey için söylenemez dediği için C şıkkını bizim doğru şıkkımız olacaktır. Soru 10. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi ben diline uygun bir ifade değildir? Yaşadığımız duygular dile getiren, suçlayıcı ve değerlendirici olmayan mesajlar içeren dile ben dili denir. Yani ben dili aslında karşısındaki insanı anlamaya yöneliktir. Yani onu yargılamaya yönelik değildir. Bakıyoruz. Odanı dağınık bıraktığın için üzülüyorum. Bakın ne kadar kibar konuşmuş. Odanı dağınık bıraktığın için üzülüyorum. Bakın yargılamamış, duygusunu dile getirmiş. O yüzden bu ben diline örnektir. Konuşmamın sonunu getiremediğim için rahatsız oluyorum. Bakın yine burada da yargılayıcı, suçlayıcı bir yöntem yok. Sadece ben konuşamadığım için, yani konuşmamın sonunu getiremediğim için üzülüyorum demiş. Bakın ne? Aslında duygularını dile getirmiş. Burada bir yargılama yok. O yüzden ben diline örnektir. Eve geç gelmen beni endişelendiriyor. Bakın yine bir yargılama yok, suçlama yok. Tam tersine endişelendiğini dile getirmiş. Diye bakıyoruz. Arkadaşlarınla iyi geçinmeyi bir türlü beceremiyorsun. Bakın burada bir yargılama var. Beceremiyorsun demiş.
Bir suçlama vardır. Burada senden kaynaklı demiş. Yargılamış direktmen. O yüzden bu ben diline örnek değil, bu sen diline örnektir. Ve bize hangisi ben diline uygun bir ifade değildir diye sorduğu için doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 11. Televizyon programlarının içeriği hakkında önceden uyarı veren akıllı işaretler aşağıdakilerden hangisi tarafından hazırlanmaktadır? Biz bunu kısaca RTÜK olarak biliyoruz. Yani Radyo, Televizyon Üst Kurulu. Ülkemizdeki akıllı işaretlerini tutun da basın yayın organlarının birçok denetleme aracı radyo ve televizyon üst kurulundadır. Ve bize de burada akıllı işaretleri kim tarafından hazırlanmaktadır diye sorduğu için doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medyanın faydalı kullanımına örnek olarak gösterilebilir? İhtiyaç sahipleri için yardım kampanyaları düzenlemek. Evet. Bakın bu faydalıdır. Burada ihtiyacı olan birine yardım etmiş oluruz. Zamanın çoğunu sosyal medyada geçirmek hayır. Bu faydalı bir şey değildir. Bu zararlı bir şeydir. Çünkü biz bütün zamanımızı eğer sosyal medyada geçirirsek o zaman sağlık problemleri yaşayabiliriz, zaman israfı yapmış olabiliriz ve birçok olumsuzluk sayabiliriz. O yüzden bu faydalı değildir. Doğruluğundan emin olmadığımız haberleri yaymak, hayır. Eğer doğru olduğundan emin değilsek ve bunu yayıyorsak bu haber yalan çıkabilir. Ve bu durumda aslında biz hem suç işlemiş oluruz hem de doğru bir davranışta bulunmamış oluruz. O yüzden bu faydalı bir kullanım değildir. D. Kişisel bilgilerimizi tanımadığımız kişilerle paylaşmak, hayır. O zaman dolandırılma ihtimalimiz olur. Yine zararlı bir yönüdür. Ve bize hangisi faydalı kullanımına örnek olarak gösterilebilir diye sorduğu için doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Soru 13. Etkili iletişimi olumsuz etkileyen aşağıdaki sorunlardan hangisinin dinleyiciden kaynaklandığı söylenebilir? Bir konuşmacı vardı, iki dinleyici vardı. Ve bize burada dinleyiciden kaynaklanan olumsuz durumu sormuş. İyi hazırlanmamış konuşma metni, bu dinleyici değil konuşmacının dikkat etmesi gereken bir şeydir. Eksik bilgi ve mesaj verme, yine bu da dinleyiciden değil konuşmacıdan kaynaklıdır. Yanlış anlaşılmaya neden olacak ifadeler kullanma, burada ifadeyi kullanan kişi kimdir? Konuşmacıdır. O zaman bu da dinleyici kaynaklı değildir. Söylenenleri yetersiz algılama, bakın algılamaktan bahsettiği için burada dinlemekten bahsediyor aslında ve dinleyiciye dahil olur. Ve bize de hangisi dinleyiciden kaynaklı diye sorduğu için doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi sözlü iletişim türüne örnek gösterilebilir? Sözlü iletişim neydi? Konuşarak yapmış olduğumuz iletişim türüydü. Arkadaşlarımızın hareketini başımızla onaylamak, hayır. Bu sözlü değil, sözsüz iletişime girer.
B. Hastalanan yakınlarımıza geçmiş olsun demek. Evet bakın geçmiş olsun demek konuşarak yaptığımız bir şey olduğu için sözlü iletişime girer. Bayramlarda büyüklerimizin elini öpmek. Bakın bu sözlü iletişim değil, sözsüz iletişimdir. Yine burada konuşarak yapmadığımız bir iletişim türüdür. Öğretmenimize gülümseyerek bakmak. Bakın yine bu da sözsüz iletişim türüne girer. Çünkü konuşma yok. Burada mimiklerle yapılan bir durum olduğu için sözsüz iletişime girer. Ve bize hangisi sözlü iletişim diye sorduğu için doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 15. Etkili iletişimi olumsuz etkileyen aşağıdaki sorunlardan hangisinin konuşmacıdan kaynaklandığı söylenebilir? Dikkatsiz dinleme bu konuşmacıdan değil dinleyiciden kaynaklıdır. Yanlış yorumlama yine dinleyiciden kaynaklıdır. Çünkü anladığını yanlış yorumlamayla alakalı bir durum olduğu için. Soru sormama yine soruyu kim sorar? Dinleyen kişi sorar. O yüzden bu da dinleyiciden kaynaklıdır. Aynı ses tonu ile sıkıcı konuşma, bakın işte bu konuşmacıdan kaynaklıdır. Çünkü aynı tonda konuşan kişi kimdir? Konuşmacıdır. Ve bize hangisi konuşmacıdan kaynaklanmıştır diye sorduğu için de doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 16. Buna göre Ayşe genel ağ aşağıdaki amaçlardan hangisi için kullanmıştır diyor. Ayşe genel ağ yoluyla hazırladığım ödevi arkadaşlarım çok beğendi. Baktığım zaman burada ödev yapmış. O zaman hangi alana girer? Eğitim alanına girer. Çünkü verilen ödevini yaptığı için bu eğitim içinde değerlendirilir. Yani doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 17. Polislerin hakim kararı olmadan bir evde arama yapmamaları aşağıdakilerden hangisine saygı duyulduğunu gösterir? Düşünce özgürlüğüne değil. Düşünce özgürlüğü fikirlerimizi söylemekti. Haber alma hakkı bizim istediğimiz habere ulaşma hakkımız. Yine bununla da alakası yok. Konut dokunulmazlığı hakkına evet. Bir ev nedir? Konuttur. Ve bizim evimize izinsiz bir şekilde girmemeleri de bizim konut dokunulmazlığı hakkımıza saygı duyduklarını gösterir. Diye bilgi edinme hakkı. Hayır, burada bilgi edinme nedir? Doğru bilgiyi elde etmekti. Bununla da alakalı bir şey yok. Burada tekrar söylüyorum. Bizim evimize izinsiz girmemeleri bizim konut dokunulmazlığı hakkında saygı duyulduğunu gösterir. Yani doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullanımının artmasıyla ortaya çıkan sorunlardan değildir diye sormuş. Zaman israfı olur. Dil tahribatı olur. Çok fazla kullanım yaparsak eğer oradaki olumsuz cümleler bizim dilimize geçer. Doğru bilgiye kolay ulaşma hayır. Doğru bilgiye kolay ulaşma zararlı bir şey değildir. Bu faydalı bir şeydir. O yüzden zararlı arasında yer almaz. D. Geleneklerin unutulmaya başlanması. Evet, gelenekleri de unutmaya başladık. Çünkü sosyal medyada çok fazla zaman geçirdiğimiz için oradaki kültüre adapte olmuş oluruz. Bu da bizim geleneklerimizi biraz unutmaya başladığımızı gösterir. Ve bize hangisi bu çıkan sorulardan birisi değildir diye sorduğu için de doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 19.
Bu fıkrada aşağıdakilerden hangisi örneklendirilmiştir diye sormuş. Nasrettin Hoca bir gün ağaçtan düşer ve acıyla kıvranır. Hocanın başına toplananlar hemen bir doktor çağırın diye bağırırken hoca bana doktor değil ağaçtan düşmüş birini bulun der. Yani benimle aynı acıyı yaşamış birini bulun der. Bu da neye örnektir? Empatiye örnektir. Empati neydi? Bizim kendimizi karşımızdaki insan yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmaktı. Burada da bana ağaçtan düşmüş birini bulun derken de aslında benim halimden anlayan birini bulun demeye çalışmıştır. Bu da empatiye girer. Yani bizim doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 20. Verilen bu örnekler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Türk kültüründe Anadolu kadını el işi iğne oyasıyla sevgi, acı, pişmanlık, öfke, düş kırıklığı ve mutluluk gibi duygularını dile getirir. Örneğin kayınvalidesine iyi bir mesaj iletmek isteyen yeni gelin çayır çimen oyası işlenmiş yemeni hediye eder. Özellikle Mudurnu yöresinde yapılan çınar yaprağı oyası uzun ömür ve bilgelik temennisi için işlenir. Yöre halkı çınar yaprağı oyasını görünce bu mesajı algılar. Biz buradaki paragrafa kısaca baktığımız zaman burada yazı veya konuşma kullanılmamış. Burada yaptıkları şeylerle bir şeyler anlatmaya çalışmışlar. Bu da neye girer? Sözsüz iletişime girer. Yani yaptıkları bu el işiyle, iğne oyalarıyla aslında sözsüz iletişimi kullanarak iletişim kurmuşlar. Şunu sana veriyorum, yani bu senin sevdiğimi gösterir. Bunu sana veriyorum, aa bu senin bilgi olduğunu gösterir. Bakın burada bir iletişim kurmuşlar. O yüzden bu sözsüz iletişime girer. Yani doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Soru 21. Bu bilgide medya araçlarının hangi alandaki değişime etkisinden söz edilmektedir diye sormuşlar. Günümüzde bireyler arasındaki iletişim, akıllı telefon ve genel ağ kullanımının artmasıyla değişime uğramıştır. Önceleri aile büyüklerine bayram ziyaretleri yapılırken şimdi birçok akrabamıza bir bayram mesajı yazmakla yetiniyoruz. Biz yukarıya baktığımız zaman aslında kültürden bahsediyor. Önceden bizim kültürümüzde akraba ziyaretleri varmış bayramda. Fakat teknolojinin gelişmesiyle, daha doğrusu medya araçlarının etkisiyle artık biz bu ziyaretleri bırakmışız. Ne yapmışız? Mesaj yazmaya başlamışız. Bu da neyi gösterir? Kültürel alandaki değişim gösterir. Yani burada siyasi olması için burada devletsel bir durum olacak. Böyle bir şey yok. Askeri bir güç de yok. Burada hukuksal, yargısal bir durum da yok. Burada tamamen kültürden bahsettiği için doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 22. Bu olay aşağıdaki haklardan hangisinin ihlal edilmesine örnek olarak gösterilebilir? Ünlü bir sanatçı ailesiyle tatil yaparken gizlice fotoğraflarını çekip bunu haber yazan gazeteci hakkında dava açmıştır. Dava sonucunda gazeteci sanatçıya tazminat ödemek zorunda kalmıştır. Bakın gizlice fotoğraflarının çekilmesinden bahsediyor. Bu da ne olur? Özel hayatın gizliliğidir.
Yani bizim hayatımız hakkında birilerinin gizlice çekim yapıp paylaşması özel hayatın gizliliği kapsamında suç sayılır. O yüzden de bizim doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi etkili dinleyen bir kişinin davranışı olamaz diye sormuş. Karşısındakiyle göz teması kurmaktan kaçınma. Hayır, neden karşısındakiyle göz teması kurmaktan kaçınsın ki? Tam tersine onu dinlediğini gösterir. Konuşulanı anladığını belirtmek için geri bildirimde bulunma. Evet. Eğer geri bildirimde bulunursan o zaman konuşmacı der ki evet beni dinliyor der. Bu doğrudur. Anlamadığı yerlerle ilgili sorular sorma. Evet. Ben eğer anlamadığım yerleri geri soruyorsam yine bu benim etkili bir şekilde dinlediğimizi gösterir. Ön yargılardan uzak bir şekilde dinleme. Evet. Ön yargı neydi? Hiç bilmeden halihazır duruşuna bakarak bir karara, bir yargıya varmaydı. Ve bu olumsuz bir şeydi. Fakat sen ön yargıdan uzak bir şekilde dinlersen o zaman konuşmacının anlatmak istediklerini daha iyi anlarsın. O da etkili dinlemeye girer. Fakat bize hangisi etkili dinleyen kişinin davranışı olamaz diye sorduğu için yani biz olmayanı bulacağız ve doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Soru 24. Bu haberde aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir diye sormuş. Kuş dili somut olmayan kültürel miras listesinde. Karadeniz'in doğusunda dağlık ve engebelik arazi yapısı nedeniyle evler birbirinden uzaktır. Bu nedenle Giresun'un Çanakçı ilçesine bağlı Kuşköy'ü günlük hayattaki iletişimini kuş diliyle yapmaktadır. Böylece köylüler birbirlerini daha kolay duyabilmektedir. Kuş dilini kullanan yöre halkı nüfusunun 10.000'e yakın olduğu tahmin edilmektedir diye söylemiş. A. Etkili iletişimde empati yapmanın gerekliliğine, burada empatiden bahsetmemiş. İhtiyaçtan doğan bir dilden bahsetmiş. O yüzden bunu alamayız. Olumlu iletişim kurmanın etkisine, yine burada olumlu iletişim nasıl kurulur bundan da bahsetmemiş. İhtiyaçlar doğrultusunda farklı iletişim yollarının geliştirildiğine, evet. Burada bahsettiği şey de bu. Yöreler uzak olduğu için, dağlık bölge olduğu için iletişim kurmaları zorlaşıyormuş. Bu bir ihtiyaç. Ve bunun sonucunda da kuş dili diye bir dil ortaya çıkartmışlar. Yani ihtiyaçtan çıkmış. O yüzden bu doğrudur. İletişimde beden dili kullanmanın önemine, burada beden dilinden bahsetmemişler. Kuş dilinden bahsetmiş. Ve bizim doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 25. Buna göre aşağıdakilerin hangisi ben diline örnektir diye sormuş. İletişim kurduğumuz kişinin kabul edilmeyen davranışları karşısında yaşadığımız duyguları dile getiren, suçlayıcı ve değerlendirici olmayan mesajları içeren dile ben dili denir. Yani anlamaya yönelikmiş. Bakalım. Beni hiç dinlemiyorsun. Hayır, burada anlamaya yönelik bir durum yok. Burada tam tersi, beni hiç dinlemiyorsun derken aslında bir suçlamak vardır. O yüzden bu ben diline örnek değildir. Oyunlarda mızıkçılık yapıyorsun. Yine bakın burada da bir değerlendirici durum var. Suçlayıcı bir durum var. Direktmen yargıda bulunmuş. Sen mızıkçılık yapıyorsun. O yüzden bu ben diline girmez. Komşuları rahatsız edip duruyorsun. Yine aynı durum burada da geçerli.
Suçlu olan kişinin onu olduğunu belirtmiş ve ben diline bu da girmez. Arkadaşlarımla kavga etmem beni çok üzüyor. Bakın burada beni çok üzüyor demiş. Onun için endişelendiğini dile getirmiş. Anlamaya çalışmış. O yüzden bu ben diline örnektir. Bu üçünde A, B, C şıklarında bir suçlama ve değerlendirme varken D şıkkında aslında bir anlama vardır. Kaygılanma vardır. O yüzden doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 26. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? Osmanlılar'da gelen misafire kahve ve yanında su ikram edilirmiş. Misafir kahveden önce suyu içerse aç olduğu düşünülür ve sofra kurulurmuş. Bize burada hangisini örnek olarak dile getirildiğini sorduğu için baktığımız zaman bakın hiç konuşmadan direktmen suyu içmiş. Karşısındaki insanlar da onun aç olduğunu düşünüp direktmen sofrayı kurmuşlar. Çok kibar ve nazik hareket aynı zamanda. Ve biz baktığımız zaman bu sözsüz iletişime girer. Burada yazı yok. Konuşularak yapılan bir şey yok. Olumsuz bir durum yok. Burada hiç konuşmadan yani sözsüz iletişim içerisinde anlaşmışlar. Yani doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 27. Bu diyalogda Nasrettin Hoca iletişimde aşağıdakilerden hangisinin önemine değinmiştir? Nasrettin Hoca ile bir çocuk arasında geçen diyalogda aşağıda yer verilmiştir. Çocuk, hocam bilge bir insan olmanın sırrı nedir diye sormuş. Nasrettin Hoca da bileni can kulağıyla dinleyeceksin. Söylerken de ağzından çıkanı kulağın duyacak. Baktığımız zaman can kulağıyla dinleyeceksin. Burada etkili dinleme vardır. Söylerken de ağzından çıkanı kulağın duyacak. Burada da etkili konuşmaktan bahsetmiş. Yani doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır. Soru 28. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi RTÜK'ün hazırladığı akıllı işaretlerin amaçlarındandır? Televizyon programlarında uyarı amacıyla akıllı işaretler kullanılmaktadır. Akıllı işaretler televizyon programlarının yaş grubumuza uygunluğu konusunda bize programı izlemeden önce uyarı verir. RTÜK yani Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından hazırlanan bu işaretler bize sorumluluk yükler. Bu sorumluluk gelişimimize ve yaşımıza uygun olan programları izlemektir. Televizyon programlarının izlenme oranını arttırmak, hayır, burada izlenme oranını arttırmaktan bahsetmemiş. Uygun içerikleri izlemekten bahsetmiş. Çocuklar televizyon programlarının olası zararlarından korumak, evet, amaç budur. Yaş gruplarımıza uygun bir şekilde uygun olanlarını izlemekten bahsettiği için bu doğrudur. Aile içerisinde sosyal etkileşimin gelişmesini sağlamak, hayır. Burada aile içindeki sosyal etkileşimden bahsetmemiş. D. İnsanların haberleşme üretini destek vermek. Yine burada haberleşme ile alakalı bir durum da yok. Burada olan şey bizim yaş grubumuza uygun içerikleri izlemek.
O yüzden de doğru şıkkımız B şıkkıdır. Soru 29. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ilişkilendirilebilir? Televizyon icat edildiğinde bir film şirketi sahibi, insanlar bu makinenin başında saatlerce neden otursunlar? Bundan sıkılırlar ve kısa süre içinde bu makineyi kullanmayıp atarlar demiştir. Ancak zaman şirket sahibini haksız çıkarmıştır. Burada yaptığı şey ön yargıdır. Yapılan şeye ön yargılı bakmış. Bu kullanılmaz ya, insanlar bundan sıkılmış demiş. Bakın daha denemeden fikir yürütmüş. Fakat zamanla görmüşler ki hayır, insanlar bunun başına saatlerce zaman geçiriyor. Ve burada da görüyoruz ki ön yargılı davranmıştır. Yani doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 30. Duygu ve düşüncelerin yüz ifadesi, el, kol, baş hareketleri gibi yollarla anlatıldığı iletişim biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. El, kol, yüz ifadesinden bahsettiği için bu sözsüz iletişime girer. Yani beden diline girer. Kitle iletişim araçları olmaz. Empati kendimizi karşımızdaki insanın yerine koymaktı. Uzlaşma bir konuda bir araya gelmekti. Fakat beden dili neydi? İşte yüz ifadesi, el kol hareketleriyle anlaşmaydı. Aynı zamanda bu sözsüz iletişime giriyordu. Yani doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 31. Atatürk'ün bu sözünde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır diyor. Kimsenin fikrine, vicdanına egemen olunamaz. Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre saygı duyulur. Burada bakın fikirden bahsetmiş. İnsanların düşüncelerini özgür bir şekilde söylemesinden bahsettiği için burada bahsettiği şey düşünce özgürlüğüdür. Yani A şıkkı olacaktır. Soru 32. Buna göre sosyal medya kullanımıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sosyal medyada kan ihtiyacı duyurusunun yapılması ve kan ihtiyacının karşılanması, ağaç fidan dikme kampanyası yapılarak çevre duyarlılığının oluşturulması gibi etkinlikler yapılmaktadır. Bakıyoruz. A. Doğruluğu tartışan haberlerin kısa sürede yayılmasına neden olur. Burada böyle bir şeyden bahsetmemiş. Burada yardımlaşmadan daha çok bahsetmiş. Gelenek ve göreneklerin yaşatılmasına rol oynar. Yine burada gelenek ve göreneklere dair bir bilgi yok. C. Doğru olarak kullanıldığında insanlığı faydaya sağlar. Evet. Bakın kan ihtiyacı olan birine kan bulunur. Fidan dikimi yapılarak çevre duyarlılığı arttırır. Ağaçlarımız, ormanlarımız çoğalır. Bakın doğru kullanıldığı zaman aslında insanlığa fayda sağlıyormuş. Bunu gördük. D. Zamanın verimli bir şekilde kullanılmasının önüne geçer. Burada zaman israfından bahsetmemiş. O yüzden bunu da alamayacağız. Ve bizim doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 33. Bu durum yunuslar arasında aşağıdakilerden hangisinin varlığını gösterir? Yunuslar su altında çok uzak mesafelerde bile birbiriyle anlaşabiliyorlar. Bunu çıkardıkları bir takım seslerle yapıyorlar. Bilim insanları yaptıkları araştırmalarda bir yunusun diğer bir yunusa seslenirken onun sesini taklit ettiğini fark ediyorlar. Böylece sesi taklit edilen yunus kendine seslenildiğini anlıyor.
Bu araştırmayı yürüten bilim insanları yunusların birbirlerine bu şekilde seslenmelerini tıpkı insanların birbirlerine adlarıyla seslenmesine benzetiyor. Baktığımız zaman iş bölümünün hayır, hoşgörünün hayır, burada hoşgörüyle veya iş bölümüyle alakalı bir durum yok. Kalıp yargının hayır. Kalıp yargı neydi? Biçimlenmiş yargılardır. İşte gördüğümüz bütün çekik insanları biz Japon zannediyoruz. Veya kadınlar işte araba kullanamaz, erkekler yemek yapamaz gibi. Artık toplumda kalıplaşmış bu yargılardır. Fakat burada böyle bir şeyden bahsetmiyor. Burada iletişimden bahsediyor. Yunusların da tıpkı insanlar gibi iletişim kurduğundan bahsediyor. Biz nasıl birbirimize ismimizi söyleyip iletişim kuruyorsak onlar da birbirlerinin sesini taklit ederek iletişim kurmuşlar. O yüzden de bizim doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın her yıl yapmış olduğu bursluluk sınavının birinci ünitesinden çıkan soruları birlikte çözümledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.